Kırmızı baloncuklar bakteri
Selçuklu Belediyesi ve Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği'nde Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen Güvenli Konya Bağımlılıkla Mücadele Projesi kapsamında belediye personeline siber ve narkotik suçlar farkındalık eğitimi verildi.
Kendinden geçmiş şekilde askeri.
Belediye Meclis Salonu'nda siber suçlarla mücadele ve narkotik şube müdürlüğünde görev yapan polis memurları tarafından verilen eğitimde personele oltalama, güvenli ve bilinçli internet kullanımı, siber zorbalık, sosyal medya kullanımında dikkat edilmesi gereken konular, dijital okuryazarlık, sosyal mühendislik yoluyla yapılan dolandırıcılıklar başlıkları altında siber suçlarla ilgili konular ve bağımlılık nedir, bağımlılık türleri, tanı ve tedavi yöntemleriyle beraberinde getirdiği sorunlar, bağımlı bireylere yaklaşım gibi konular hakkında bilgiler personele anlatıldı.
belirtileri vardır. Biz bu belirtileri
Gerçekleştirilen eğitimde toplumda büyük bir farkındalık olması gereken bağımlılık konusunda hem kişisel hem toplumsal duyarlılığın artırılması bağlamında önemli bilgi ve tecrübe paylaşımı yapıldı.
göz bebek birlikte iştah kaybıyla çok hızlı bir derecede.